Amerika ulusal güvenlik tehdidi istihbaratıyla çalkalanıyor. Tehdidin konusuysa Rusların uzaya nükleer silah yerleştirmesi. Peki konu gerçekten uzay mı? ABD istihbaratına göre bu tehdit, Rusya'nın elde ettiği son derece endişe verici ve istikrarsızlaştırıcı bir yetenek. Rusya dünyanın en fazla nükleer savaş başlığına sahip ülkesi ve nükleer donanımlı yaklaşık 400 kıtalar arası balistik füzesi bulunuyor. Peki bu durumda Amerika için daha büyük tehdit Rusların uzaya nükleer silah yerleştirmesi olabilir mi? 2 gün evvel ABD Senatosu, Ukrayna, İsrail ve Tayvan'a 95,3 milyar dolarlık yardım paketini onayladı. Paketin yasalaşması için Temsilciler Meclisi'nin de onayı gerekiyor. Bu onay için de demokratların bir endişe atmosferi oluşturmaya çalıştığı yorumları yapıldı. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'ın bugün konuyla ilgili Senato ve Temsilciler Meclisi'ndeki parti liderleriyle görüşmesi bekleniyor.